Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir tane araba modifiye edeceğiz ve keyfini çıkaracağız arkadaşlar. Ee, G T A San Andreas'te e, araba modifiye edeceğiz. Oyunu bitirdim ben. Oyun yükle, yolun sonu. Hop hadi bakalım. Şimdi ben burada oyunu kaydetmiştim. Yakınlarda bir şey var. Ee, haritadan bakalım hatta. Sürücü kursu var. Burada e, güzel arabalar oluyor. Onu oradan alıp işte çalıp modifiye edeceğiz. Tabi polis bir şey demezse şu alıp, arabayı alınca. Bunu etmeyeceğiz arkadaşlar. Merak etmeyin. Böyle spor araba. Hop şöyle gidelim. Yanlış yere gidiyormuşum. Haritaya hiç bakmadığım için bu oyunda mı? Tren geliyor. Ne yapıyorsun dayı sen? İyi ki polis görmedi ha. Şuraya gelelim. Heh, tamam. Yani şuradan şu beyaz arabayı alalım. Alalım. Daha önce modifiye ettim ki e, kaydedince yani kaydettim, sevledim ama araba gitmişti. Şimdi harita şuradan modifiyeci şurada. Uzak gibi de neyse. Oraya gitmemiştim daha önce sanki ben, neyse. Gideriz, hallederiz. Sonuçta altımızda spor araba var. Korkuyorum da artık vallahi. Gerçi hileyle düzeltiriz arabayı, sorun değil. Ama kıyamıyorum be. Tren buradan kaç defa geçti abi? Tren dediğimiz küçük bir şey de. Tren dediğimiz işte. Burası da uzak değilmiş be. Harita uzak gibi gösteriyor. Hop, hadi açalım bakalım. Tamamdır. Şimdi aynı tasarımı yapacağım arkadaşlar. Renkler. Yani birinci renk siyah. Tamam. Renkler. İkinci renk kırmızı. Aynen. Nitro. Aynen. Tekerlekler en alttaki. Aynen. Hidrolik zaten diye bir şey yok. Allah. Arabaya bak arkadaş. Uhu.
Mis gibi oldu. Şimdi keyfini çıkaralım da. Ben bu arabayı valla mis gibi yaptık be. Şuraya bak. Nitro'yu böyle kullanayım. Uuu. Dur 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 dur. Geç şuradan. Aynen. Aynen abi. Abi. Yok böyle bir şey ya. Uhu. Anam anam anam. Anam anam anam. Polise çarpmayalım da. Şimdi arabada sorun var mı? Belki vardır. Biz yazalım. Tamam. Biz yine de yazalım da. Abi mis gibi ya araba ya. G T A beşteki halini bilmiyorum ben bu arabanın. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Biraz hızdan sonra kapatacağım videoyu. Çünkü YouTube'a yüklemek acayip zaman alıyor. E, uzun süredir video gelmiyor biliyorum. Çünkü sıkıldım video yüklemekten YouTube'a. Çekiyorum çekmesine de yüklemek sıkıntı geliyor. Dayı sen çekilsen olmaz mı? Arabayı çizdirdi ya. Anam anam. Anam anam. Yakıyoruz. Dayı sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Dur dur. Şöyle hilemi yazayım da. Ondan sonra videoyu kapatayım. Tamamdır. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Sistem pek arkasını şey yaptığım gözükmüyor ama. Hoşçakalın arkadaşlar. Şu güzellik nedir ya? Hoşçakalın.